Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Takva kelimesini çok sık duyarız. Müttaki, takva Müslüman demek. Takvalı insan demek. Takva yani Allah'tan korkarak yaşamak. Bunun da bir sınıflandırılması var mı? Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece gibi. Çünkü Müslümanların takva olanları var, olmayanları var. Takva olmayanlar belli, haramlara bulaşmış olanlar. Takva olanların bir kademelendirilmesi mümkün mü? Elbette. Allah ona rahmet etsin. Gazali şöyle bir tasnif yapmış, dörde bölmüş takva olanları. Birincisi müminlerin iyilerinin takva hali. Yani takvanın bir numarası fıkıh kurallarına göre yaşayabilmektir. Fıkıh kitabında ilmihalde haram deyin şeyi yapmıyor. Helal deyin, mubah denen şeyi yapıyor. Bu birinci derece. İkinci derece takva, yani bir puan yukarısı salih kulların takvasıdır. O da nedir? İhtimalleri de dikkate alarak yaşamak. Yani haram değil ama harama götürebilir ihtimal. Ona da dikkat ediyor. Bu salihlerin takvası. Muttaki diye Kur'an'ın isimlendirdiği üçüncü kademedeki takva, sakıncası olmayan şeyleri bile terk etmeye hazır olmaktır. Yani Allahu Teala alkolü haram etmiştir, meyve suyunu helal etmiştir. Bu meyve suyundan bile iki bardak içmiyor, nefsim şımarmasın diyor. Bu üçüncü derece. Dördüncü derece sıddıkların derecesidir. O öteler ötesi. Dünyayı aşabilmişlerin makamıdır. Allahu Teala en iyilerine, en üstünlerine doğru yürümeyi bütün mümin kardeşlerimize kolay etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.